Günaydınlar değerli izleyicilerimiz. TV100 ekranlarında haftaya sağlıkla başlamanız için yine sizlerle birlikteyiz. Efendim sağlığınızla ilgili doğru, güvenilir ve sağlıklı bilgiler vermeye ve sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Erkek kısırlığını konuşacağız ve erkek kısırlığının nedenlerini ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Bununla ilgili bir uzman konuğumuzla birlikteyiz yine. Ertan Cevizci, hoş geldiniz. İç hastalıkları uzmanı.
Hoş bulduk. Günaydın Orhan Bey. Merhabalar.
Günaydın Ertan Hocam. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Şimdi hocam erkek kısırlığı gerçekten çok yaygın görülmeye başlandı ve özellikle çocuk sahibi olamama nedenleri arasında erkek faktörünün biz çok baskın olduğunu biliyoruz zaten tıp hekimleri olarak da genel anlamda.
Evet.
Her ne kadar bayanlarda bazı problemler araştırılsa da çoğu zaman erkek faktör araştırılması unutuluyor aslında.
Evet.
Neler diyeceksiniz? Kısırlık nedir? Erkek kısırlığı nedir ve nedenleri nedir?
Evet. Şimdi kısırlık dediğiniz gibi son yıllarda görülme sıklığı hem ülkemizde hem dünyada gittikçe artmaya başlayan bir rahatsızlık olarak karşımıza çıkıyor. Kısırlık dediğimiz yani infertilite tıbbi ismiyle evli çiftlerin düzenli ilişki kurmasına rağmen bir yıl içinde çocuk sahibi olmaması olarak değerlendirebiliriz.
Hocam bunu bir daha bir tekrarlayalım. Bu çok önemli çünkü biz biliyoruz ama birçok kişi bilmiyor kısırlığın bu tanımını.
Evet. Evli çiftlerin düzenli olarak ilişki kurmasına rağmen bir yıl içinde bebek sahibi olamama durumu olarak değerlendirebiliriz.
Aha. Evet. Evet. Yani bir yıllık bir süre çocuk sahibi olmayı denemeleri süresi zarfında eğer olamıyorlarsa bu sefer bir kısırlık probleminden bahsedebiliriz diyorsun.
Evet. Doğrudur. Yani ilk 6 ay içinde zaten bir takım şeyler gelişmiyorsa hamilelik anlamında tabii şüphelenmek lazım ve bir takım belki testlerin, incelemelerin daha fazla yapılmasında fayda var. Tabii bu süre çok standart bir süre değil. Kişinin mesleği, çalışma şartları, yaşıyla alakalı olarak bazen 1,5 yıla kadar, 2 yıla kadar da sürebiliyor. Ama bu sürenin sonunda, yani 1 yıl olsun, 1,5 yıl olsun, eğer çocuk sahibi olamıyorsa çiftler hızlı ve süratli bir şekilde gerekli incelemeler yapılarak tedaviye başlanmasında fayda var.
Evet.
Çünkü ilerisinde tabii bir takım psikolojik sorunlar meydana geliyor.
Tabii.
Hem aile içinde hem çiftler arasında.
Tabii.
Aile fertlerinden baskılar geliyor. Maalesef ülkemizde bu tür sosyal sorunlar da olabiliyor.
Tabii.
Herkesin bir bebek özlemi var.
Tabii.
Bu sıkıntı yaratıyor, mutsuzluk yaratıyor.
Tabii.
Bu mutsuzluk ve sıkıntı da psikolojik gerginlik ve stresi de daha fazla tetikleyerek bu olayın daha fazla artmasına sebep oluyor.
Tabii.
Çünkü nedenleri arasında sayacağız. Stres de önemli bir risk faktörlerinden birisi kısırlıkta.
Tabii. Şimdi ebeveynler de yani o evli çiftlerin anne ve babaları da torun sahibi olmak istiyor tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
Herkes anneanne, babaanne ve dede olmak istiyor.
Evet, evet.
Tabii ki haklı olarak. Ama bu da çiftler üzerinde ciddi bir psikolojik problem yaratıyor. Belki de stres yaratıyor.
Kesinlikle. Evet.
Evliliği de zedeleyebiliyor aslında bir yerde.
Evet.
Belki bazı sıkıntılara da yol açabiliyor aile içerisinde. Peki hocam size geldi. Siz iç hastalıkları uzmanısınız. İşte dedi ki hocam biz sizi dinledik. Bir yıllık bir süre zarfında biz gerçekten çocuk sahibi olmayı denedik ama başarılı olamadık.
Evet.
Ve biz neler yapmalıyız? Size geldiğinde neler yapıyorsunuz?
Evet.
Bir kere tabii kısırlık hem ülkemizde hem dünyamızda hangi sıklıkta görülüyor ona bakmak lazım. Yaklaşık evli çiftlerin %10 ile 15'inde görülen bir rahatsızlık.
Çok sık aslında.
Çok sık, evet.
Evet.
Ve sanki şöyle bir cümle yanlış olmaz. Acaba tüm dünya kısırlığa doğru koşar adımlarla gidiyor mu?
Olabilir mi?
Evet. Olabilir çünkü ben birazdan size bazı örnekler vereceğim. Milimetrede sperm sayılarından gerçekten eski yıllara göre günümüzde bu sayının çok ciddi olarak azaldığını görüyoruz.
Evet.
Türkiye'de yaklaşık 600 bin civarında evlilik olduğunu biliyoruz. Yani bir ortalama bir rakam ve bunların orana vurulduğu zaman yaklaşık 80 bin 90 bin çiftin biz bu sorunla karşı karşıya kaldığını biliyoruz. Yaklaşık totalde de Türkiye'de çok kesin olmamakla birlikte 1,5 milyon çiftin biz kısırlık sorunuyla karşı karşıya kaldığını biliyoruz. Bu tabii çok önemli bir sayı çünkü İnsan türünün devamı için, ailenin devamı için ve mutluluğun oluşması için de bir aile içinde o küçük bebeğe ihtiyaç var.
Evet. Tabii. Evet.
Bu tüm dünyada da böyle, bizde de böyle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O nedenle bu olay gerçekleşmeyince de çok ciddi sıkıntılar ve problemler ortaya çıkıyor. Sebeplere bakıldığında kadın erkek ayrımına, yani kısırlık nedenlerini biz ortaya koyduğumuz zaman neredeyse yaklaşık olarak birbirleriyle eşit bir oranda. Yani %50 sebep erkekte bulunuyor, %50 sebep kadında bulunuyor.
Evet.
Ama işte Türkiye'de bir takım tabular, korkular, çekince, cinsel konuların çok rahat konuşulamaması bu problemin üstünün örtülmesine, hekimle dahi konuşmakta çekiniyor insanlar, sorunlarını açamıyorlar.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bir sağlık merkezine gitmekte sıkıntı yaşıyorlar. Yakınlarıyla zaten hiç paylaşamıyorlar.
Evet.
Bu sorunu kendileri belki yanlış yöntemlerle de çözmeye çalışıyorlar ve bu da problemin, sorunun daha da fazla büyümesine sebep oluyor.
Kesinlikle. Sevgili hocam, işte onu aslında ben vurgulamak istemiştim. Gerçekten hani belki çok konuşuluyor artık günümüzde, hani herkes bilgiye ulaşabiliyor ama yine biz bu platformda özellikle izleyicilerimize hedefimiz sağlıklı ve güvenilir bilgiyi vermek olduğu için özellikle ben onu söyledim.
Evet.
Yani bayan faktör üzerinde bizim deyimimizde çok duruluyor. Yani işte bayanda ne bileyim işte rahminde mi problem var, başka bir şey mi var, işte çeşitli problemler yaşadı geçmişte falan.
Evet. Tüplere bakılıyor açık mı kapalı mı diye.
Evet vesaire, biliyorsunuz en çok konuşulan şeyler ama baktığımız zaman biz de hekim olarak, yani halk arasında neyin konuşulup konuşulmadığına bu konuyla ilgili baktığımız zaman aslında male faktör dediğimiz erkek faktörün hiç konuşulmadığını görüyoruz.
Doğrudur. Evet.
Erkek faktörden hiç bahsedilmiyor ama sizin dediğiniz gibi çok önemli bir konu aslında %50-50.
Evet.
Yani aslında size geldiklerinde çiftler hem erkek yönünden hem de bayan yönünden bunun araştırılması gerekiyor değil mi eş zamanlı olarak?
Evet. Evet. Bir de erkek incelemesi daha kolay.
Evet, doğru.
Spermiyogram.
Değil mi?
Birkaç tane test yaptığınız zaman belli gün aralarıyla siz erkekte bir sorun olup olmadığını rahatlıkla ortaya koyabiliyorsunuz.
Evet. Çok basit değil mi?
Bayan incelemeleri biraz daha zor.
Erkek testi. Evet.
Hormonal incelemeler, işte rahmin görüntüsü, tüplerin görüntüsü, tüpler açık mı kapalı mı, bir takım incelemeler, radyolojik incelemeler biliyorsunuz yapılıyor.
Değil mi? Evet. Evet. Tabii, tabii, tabii.
Biraz daha Külfetli ve sıkıntılı ama bir erkeğe siz spermiyogram yaptırdığınız zaman üreme çağında o erkeğin çocuk sahibi olup olamayacağını rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz.
Evet.
Tabii son yıllarda bu kadar artış olmasının en büyük nedenlerinden birisi de bir takım risk faktörleri oluşmaya başladı. Yani biz 30-40 yıl önce görmediğimiz risk faktörlerini görmeye başladık.
Ne gibi hocam?
Stres.
Değil mi?
Hayatımızın her aşamasında maalesef bizi her türlü hastalığın kucağına atan bir sıkıntı.
Evet.
Kardiyovasküler hastalıklar, hipertansiyon, diyabet, başka mide bağırsak problemleri ve her türlü sistemlerimizi etkiliyor.
Tabii.
Biz artık şehir yaşantısında, teknolojik yaşantının arttığı bir ortamda streste yoğun bir şekilde karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Sabahleyin evden çıktığımız andan itibaren akşam eve dönene kadar hem iş hayatında hem de trafikte başta olmak üzere stresle karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Stres faktörü yapılan çünkü tüm araştırmalarda hem ülkemizde hem yurt dışında gerçekten erkeklerde sperm üretimini, sperm sayısını ve sperm kalitesini düşürdüğünü biliyoruz. Bir başka neden GDO'lu bozuk gıdaların tüketilmesi, raf ömrü uzun olan ürünlerin tüketilmesi için o gıdaların içine bir takım katkı maddeleri maalesef katılmaya başlandı.
Evet. Değil mi?
Hatırlarsanız çocukluğumuzda yediğimiz lezzetleri biz artık alamıyoruz.
Evet.
Ette, sütte, yumurtada, yoğurtta ve diğer gıdalarda, meyve sebzelerde bir takım sıkıntılar başladı son yıllarda. Bu ürünlerin çok fazla tüketilmesi, hibrit tohumlarla üretimin yapılması, yani kısırlaştırılmış tohumla siz üretim yaparsanız ve bu gıdaları da meyve olsun, sebze olsun kişiler tüketildiği zaman bir takım sıkıntılar ortaya çıkıyor ve insanlarda da başta üreme fonksiyonları olmak üzere tüm sistemlerde bir takım olumsuz rollere dönüyor. Bu nedenle biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Toksik maddelerle maruz kalma, bazı meslek grupları bu konuda çok sıkıntılı. İşte civa gibi, arsenik gibi, kadmiyum gibi mesleki faktörler, evet, petrokimya ürünleriyle çalışanlar, buralarda sürekli kronik olarak bu toksik maddelere maruz kaldığınız zaman bunların birikimiyle beraber erkek üreme sisteminde bir takım olumsuz rollere dönüşüyor.
Mesleki faktörler de var yani.
Obezite çağımızın maalesef son yılların en büyük sorunlarından birisi biliyorsunuz. Her türlü sistemi etkiliyor. Yani kardiyovasküler sistem başta olmak üzere endokrin sistem ve buradan üreme sistemi de nasibini alıyor.
Evet.
Bu kötü beslenme ve obezite dediğimiz tablo ile hem kadında hem erkekte seks hormonlarında bir takım değişiklikler meydana geliyor. Üreme sisteminde hem kadında hem erkekte yumurta ve sperm kalitesinde bir takım sorunlar, problemler ortaya çıkabiliyor.
Stres faktörünü söylemiştim, çok önemli olduğunu. Alınan gıdalar, onların üzerindeki bir takım ilaçlama sisteminde kullanılan ilaçlar, eğer çok yıkamadan biz o ürünleri kullanırsak onların üzerindeki böcek ilaçlarının dahi bize olumsuz etkileri olduğunu biliyoruz. Bunun dışında varikosel dediğimiz bir rahatsızlık var.
Evet. Varikoselli konuşacağız hocam. Şimdi mesela azospermi, oligospermi konusu var.
Evet.
Şimdi ben bir tıp hekimi olarak da merak ediyorum gerçekten. Siz daha vakıfsınız bu konuya. Bir tane sperm bir ovumla birleşince döllenme oluyor aslında.
Evet.
Bir sperm bize yetiyor. Peki sperm sayısının azalması niye bize yetmiyor?
Evet. Evet. Şimdi erkeklerin sistemi kadınlardan daha farklı. Kadınlar hayata başladıkları zaman belli sayıda ovumla başlıyorlar. Onların bir depoları var.
Evet.
Ve bu depo her ay periyodik dönemleriyle beraber tüketilerek azalıyor ve belli bir dönemden sonra da menopoz dediğimiz döneme giriyorlar ve yumurtlama artık hiç olmuyor. Erkeklerde bu üretim her an, her dakika, her saniye devam ediyor. Milyonlarca sperm üretiliyor ve bir tek seferde boşalma ile bu spermler milyonlarcası üretime geçiyor ve bunlardan ancak 15-20 tanesi rahime ulaşıyor ve bir tanesi yumurtayı dölleyerek birleşmeyi sağlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Tabii bir spermin oluşma süresi de yaklaşık 2,5-3 ay tarzında bir süreyi alıyor. Yani bir germ hücresinden olgun bir spermin oluşması da yaklaşık 3 ayı bulan bir süre. O nedenle biz tedavide de bir takım kürler uygularken verdiğimiz tedavilerde en az 3-4 ay o olgun sperm oluşana kadar bitkisel tedavi kürleriyle kişileri tedavi etme yoluna gidiyoruz.
Evet. Varikosel dedik hocam. Varikosel aslında biraz beni de ilgilendiriyor damar cerrahı olduğum için.
Evet.
Toplar damarları ilgilendiren bir sorun.
Evet.
Yani dolayısıyla hem ürolog arkadaşlarımız hem sizler hem bizler damar cerrahları olarak varikosel hastalarıyla çok karşılaşıyoruz. Varikosel nasıl kısırlığa yol açıyor peki?
Şimdi hocam varikosel söylediğiniz gibi varis.
Evet.
Bacaktaki varisten hiçbir farkı yok.
Aynen.
Tedavisi de aynı. Oradaki bozuk olan damarlarda, işte valvlerde bir takım patolojik olguların ortadan kaldırılması.
Kapakçıklar. Evet.
Şimdi varikoselin görülme sıklığı erkeklerde %10-15 civarında. Daha çok genç insanlarda görülüyor. Ve varikoseli olan hastaların da yaklaşık %40'ında biz kısırlık görüyoruz. Bu tabii çok önemli bir oran.
Tabii.
Kendisini ağrıyla, şişkinlikle ve dolgunlukla ortaya çıkartıyor. Testisin etrafındaki ven dediğimiz toplar damarların kıvrılarak, bükülerek varis halinde genişlemesi.
Hocam fitoterapiyle bunları nasıl tedavi edeceğiz?
Evet.
Yani çünkü siz burada bitkisel kürlerden bahsediyorsunuz.
Şimdi
Bir cerrahi işlem değil, ameliyat değil.
Evet.
Varikosel olsun, spermlerimizde azalma, kalite bozukluğu olsun. Fitoterapik yöntemlerle nasıl düzeltebiliriz?
Evet. Şimdi az önce sordunuz işte azospermi, oligospermi. Evet. Azospermi de çok az görülen bir şey değil. Erkeklerin yaklaşık %1'inde ortaya çıkan bir patoloji ve %15 oranında da kısırlığa yol açıyor. Spermin hiç görülmemesi. Bu tabii çok önemli bir tablo. Erkek menisinde sperm hiç göremediğiniz zaman o kişinin çocuk sahibi olabilme ihtimali sıfıra yakın. Oligospermi de normalden daha az görülmesi. Hem azospermide hem oligospermide hem de varikoselde spermin üretiminde bir takım sıkıntılar meydana geliyor. Biz uyguladığımız bu bitkisel tedavi kürleriyle sperm ana hücrelerinden spermin canlılığını, yeniden oluşmasını, sayısını arttıracak bir takım tedavi kürleri uyguluyoruz ve bunlara en az 3-4 ay kullanılmasını öneriyoruz. Böylece mevcut sayının arttırılarak hamilelik olayını, döllenme olayının ihtimalinin daha fazla artmasına sebep oluyoruz. Mevcut sayıyı arttırabiliyoruz. Hiç olmadığı zaman sperm, onların yavaş yavaş olgunlaşarak oluşmasını sağlıyoruz ki son yıllarda ben düştüğünü söylemiştim sperm sayısının. Mesela 1940'lı yıllarda 1 mililitrede 110 milyon sperm normal kabul ediliyordu. 1940'larda. 1990'da bu rakam 60 milyona düştü. 2020 yılında ise hocam 15 milyon civarında sperm normal kabul ediliyor. Bakın orana.
Fitoterapiyle başarı oranlarınız hocam. Son olarak onu alayım.
Vallahi yüksek, çok yüksek.
Çok güzel.
Yani biz bu 15 milyona düşen ya da daha aşağıya düşen sperm sayısını tabii bu uygun tedavi yöntemleriyle başarılı bir şekilde arttırabiliyoruz. Çok değişik tabii doğadaki bitkilerden faydalanarak bunları sağlayabiliyoruz.
Hocam doğadaki şifaları insana vermeye devam etmek lazım ama gördüğümüz kadarıyla insan giderek üremesi ve canlılığı azalmaya başlayan bir tür haline gelmişiz aslında.
Evet.
Tabii ki üzücü bunlar ama inşallah sizin değerli bilgileriniz ve faydalı kürlerinizle bunların düzeleceğine inanıyoruz.
Evet. Evet.
Erkek kısırlığını konuştuk, male faktörü konuştuk. Yani kısırlığın erkek faktörünü. Bir sonrakinde de inşallah bayan faktörünü konuşalım.
Bayan faktörünü konuşuruz.
Çünkü erkek faktörünü öncelikle konuşmak insanların bu konuda gerçekten daha iyi bilince sahip olması ve aslında bende de bir sorun var mı demesi açısından erkeklerin kendine bakması açısından önemliydi.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Verdiğiniz çok hızlıca hocam kapatıyoruz.
Evet. Çünkü her hastalığın tedavisi doğada var ve bazı bitkiler bizi bekliyor.
Tabii ki.
Bizim onları bulup tedavi aşamasında kullanmamız lazım.
Süper. Harika. Hocam sizin onları bulup hastalara sunmanız daha güzel olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Doğru bir şekilde. Evet. Efendim TV100 ekranlarında hafta içi her sabah 9.10'da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Siz de sağlığınızla ilgili doğru, güvenilir ve güncel bilgilere ulaşmak istiyorsanız bizimle olmaya devam edin. Görüşmek dileğiyle efendim. İyi günler.